Şimdi böyle yatarken arada nefes darlığı oluyor. Sen şimdi üç beş kere de bir belki nefes alabiliyorsun. Ne zaman alıyorsun? O kanlar inşallah böyle e, düz vücutta kalbine gelirse alıyorsun. Yoksa her seferinde can çekişiyorsun. O, o önce bacakların, ayakların e, oynatılması gerekiyor. Masaj da lazım. Bak şimdi. Şimdi bacakları kaldırıyorsun yüksek. Ya da birisi tutacak. Ah, bak önce bilekleri oynatacağız. Böyle öyle. Döndürerek filan. Her şeyi en az bir on kere. on kere şart. Bundan sonra baldırları sıkıyorsun. Bak öbür bacağı yap istiyorsan. Heh. Dur. Heh. Sık o iç, iç kısım bak. Buralar kalbe eşdeğer. Kalpten daha önemli o baldırlar. Bak şimdi kan geldi, görüyor musun? Nefesim açıldı. Nefesim açıldı. So. Şimdi dizlere biraz masaj yapıyorsun. O burada ödemler oluyor dizlerde. Onları böyle gönderiyorsun. Her şey böyle kalbe doğru. Heh. Şimdi hasta kendi de üst bacaklarını oynatacak. Şöyle. Arada biraz kaslarını sıkıp sıkıp şöyle. Kaslar en önemli. Onlar kanları yürütüyor. Ondan sonra öbür bacak da öyle. Şu kasıkları bak, kasıkları. Birisi böyle bunları biraz hareket ettirecek. Canlandıracak. Ondan sonra karın. Şimdi burada o ana damarlar. Burada da kalıyor kanlar. Hepsi güzel yürümüyor kalbe doğru. Organlarda da sarkma oluyor böyle. Onları böyle alıp alıp tek tek yerleştireceksin. Karın masajı yapılacak. Bebeklere de yapıyorlar ya, gaz oluyor filan. O zaman tabii böyle hissedip hissedip neyin nerede onları yerleştireceksin. Esas şimdi annemde önemli olan mesela bu kollar şişmiş. Önce nabızdan başlıyorsun. Al. Bak nabızı şey yapıyorsun. Ha, ya masaj yapıyorsun bastırıp bastırıp. Gene beş on kere yukarıdan. Bak burası da şu kaslar önemli bak bunlar. Ya yumruk yapacak böyle açacak kapatacak elini yumruk. Böyle doksan derece dik olacak. Her şey böyle akacak aşağı. Şurada bileğin içini böyle vurup vurup hareket ettireceksiniz. Canlandıracaksınız. Ondan sonra buralar işte önemli. Burada su birikiyor, bir şey oluyor. Lipödem. Lipödem. Şu arkalara kadar sıkıştırıp sıkıştırıp Ay. Bak şimdiye kadar iki kere derin nefes aldım, gördün mü? İki kere. Şimdi mesela bir şey vereceği zaman o kolunu uzatmasını sağlayacaksın. Biraz o da hareket etsin. Ver. Yoğurt getirdim, ver, sağ ol. Ya da kalktığı zaman, daha şöyle dik oturduğu zaman şu boynunu da biraz buralar, omuzları, şu omuzlarda çok kasılıyor. Arada bir masaj la- lazım yani. Sırtta da lazım da. Neyse onu öbür ikinci, ikinci programda gösteririz artık.